Eric sabahın köründe çalan telefonun rahatsız edici zil sesiyle uyandı. Akşamdan kalmaydı, beyni zonkluyordu. Beynini tırmalayan zil sesini susturmak için hemen doğruldu. Bilinmeyen bir numaraydı arayan. Bir süre açıp açmama konusunda tereddüt ettiyse de bu saatte aranmasının önemli olduğunu düşünerek telefonu açtı. "Alo, kimsiniz?" Önce derin bir sessizlik oldu. Bu sessizlik odanın her yanını kapladı. Daha sonra ise Eric kendisini bir boşluğa düşmüş gibi hissetti. Sanki birisi onu ucu bucağı olmayan karanlık ve dipsiz bir kuyuya itmiş gibiydi. Orada hiçbir şey hissetmeden derinlere doğru yuvarlanıyordu. Kendi benliği dışında her şey yok olmuştu sanki. Telefonun başında öylece ne kadar beklediğini bilmiyordu. Sanki bir an içinde yıllar, asırlar geçmişti. Daha sonra bir ses çarptı kulağına. Daha doğrusu ses kümeleri. Birisi onunla konuşuyordu ama bu konuşmadan çok çarpışmaya benziyordu. Sanki ses kümelerinden oluşan büyük göktaşları Eric'in beyninin duvarlarına çarpıyor, beyninin kıvrımlarında dolaşarak onu yavaşça ele geçiriyordu. Bir süre bu sese karşı direnmeye çalışsa da olmadı. Eric ele geçirilmişti. Seslerin kesilmesinin ardından hızlıca kalktı yatağından. Odası darmadağındı. Aylardır bir konu üzerinde akademik çalışmalar yürütüyordu. Çalışma masasının üzerinde onlarca kitap vardı. Bu kitapların en üstünde ünlü araştırmacı Ignatius Donaday'ın Atlantis the Undevulation World kitabı yer alıyordu. Daha üstünü başını bile düzeltmeden evden dışarı kendini attı. Dışarı çıktığında ilk işi istemsizce göğe bakmak olmuştu. Gökyüzü son derece açık ve berraktı. Hava oldukça ılıktı. Serin esen rüzgar insanın içini huzurla dolduracak cinstendi. Doğruca kent meydanına yürüdü büyülenmişçesine. Kadim kentin geniş meydanı her taraftan karınca sürüleri gibi akın eden insanlarla hınca hınç doluydu. Buraya gelen insanların halleri görülmeye değerdi. Saat sabahın erken saatleri olduğu için buraya gelenlerin çoğu çıplak ya da yarı çıplaktı. Ebeveynlerinin bu garip durumundan rahatsız olarak onları vazgeçirmeye çalışan çocuklar ya da bu garip büyü, hipnoz ya da her neyse onun etkisinin dışında kalabilmiş bir kısım insanlardan başka kimsenin kimseyi gördüğü filan yoktu.
Bir, birkaç dakika gibi kısa bir süre içinde kentin meydanı karınca sürüsünü andıran insan sürüsüyle dolup taşmıştı. Çocuklar büyülenmişçesine göğü izleyen anne babalarını uyandırmak için ellerinden geleni yapıyor ve ağlayarak onları uyandırmaya çalışıyorlardı fakat nafile. Bu gizem her neyse onun etkisine kapılan insanların uyanmaları mümkün değilmiş gibi görünüyordu. Kısa bir süre sonra bir sessizlik oldu. Hipnozun etkisinde kalanlar çok önemli bir şey dinliyorlarmış gibi dikkatle gökyüzünü izliyorlardı. Diğerleri de az sonra olacaklardan habersiz onların bu tuhaf hallerini izliyor, çaresizce onları uyandırmaya çalışıyorlardı. Bir süre sonra akıllara durgunluk veren olaylar silsilesi yaşanmaya başladı. Hipnotik etki altındaki insanlar kendilerini öldürmeye başlamışlardı. Koca meydan bir anda büyük bir insan mezbahanesine dönmüştü. Hipnozun etkisinde olan insanlar bütün gayretleriyle en kestirme yoldan kendilerini öldürmek için çabalıyorlardı. Kimisi eline geçirdiği kesici, delici alet her ne varsa onu kalbine, boynuna saplıyor, kimisi çıkabildiği en yüksek yerden kafa üstü kendini aşağı bırakıyordu. Kendilerine engel olmak isteyenler ister evlatları, ister sevgilileri olsun acımaksızın öldürüyorlardı. Onlara engel olmak isteyenler kendilerini düştükleri bu kötü durumdan kurtarması için çaresizce Tanrı'ya yakarıyor, ellerinden geldiğince bu olan biten vahşeti durdurmaya çalışıyorlardı. Kentin binlerce yıldır romantik konserlere, dinletilere, gösterilere ev sahipliği yapan meydanı artık en dehşetli ölüm sahnelerine ev sahipliği yapıyordu. Kıyamet günü tam anlamıyla başlamıştı. Üstelik sadece oradakiler için de değil, dünyanın pek çok büyük kentleri bilinmeyen bir tür tarafından istila edilmişti. Henüz hayatta kalmayı başarabilmiş insanların söylediklerine bakılırsa, yüksek teknolojiye sahip gelişmiş bir türün dünyayı istilası söz konusuydu. Bu türün doğrudan beyinlere hükmedebilen beyin emicileri adını verdikleri saldırı gücü iş başındaydı. Beyin emiciler, çeşitli dalga frekansları aracılığıyla irtibata geçtikleri insanların beyinlerini ele geçirerek onları derin bir hipnoza sokuyor ve bu sayede onlara istediklerini yaptırabiliyorlardı. Dünyayı istila etmeyi hedefleyen gelişmiş tür böylelikle tüm gezegeni tek bir silah patlatmadan ele geçirmeyi planlıyordu. Beyinlerinin kontrolünü ele geçiremedikleri kişileri ise kontrol edebildikleri insanlar aracılığıyla öldürüyorlardı.
Beyin emicilerle bir şekilde karşı karşıya kalıp onların etkisinden kurtulmak neredeyse imkansız gibiydi. Onlara en çok karşı koyabilenler, farkındalığı ve bilinç düzeyi en yüksek olan insanlardı. Bu insanların zaman zaman beyin emicilerin hipnozundan kurtulup uyandıkları oluyordu fakat dünya çok kısa bir sürede o kadar yaşanılmaz bir hale gelmişti ki, böylesi bir dünyada uyanmaktansa ölmek çok daha iyi sayılırdı. Birkaç saat gibi oldukça kısa bir sürede dünya nüfusunun özellikle Afrika, Orta Doğu ve Uzak Doğu Asya kısmında yaşayan büyük bir kesimi ölmüştü. Bu bölgelerde geriye kalanların bu şartlar altında birkaç günü çıkarması bile mümkün görünmüyordu. İnsan türü uzun zamanın ardından yeniden büyük bir yok oluş tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı. Üstelik bu sefer dünyalarını istila etmeye çalışan türe karşı oldukça hazırlıksız yakalanmışlardı. Dünyanın bütün güçlü hükümetleri, başkanlarını ve üst düzey yöneticilerini bu istiladan korumak için önlemler almaya çalışıyordu. Bunların bir kısmı kısa süreli başarılı olmuş olsa da sonuçta istilacı güçler hemen her yeri ele geçirmeyi başarmışlardı. İnsanlık büyük bir yok oluşun eşiğindeydi. On gün sonra Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Merkezi. Efendim, sizce bu yaptıklarımız insanlığın geleceği için Tom, bu yaptıklarımızın doğruluğu konusunda hiç şüphen olmasın. Ama ölenlerin çoğu sivil insanlar. Üstelik aralarında küçük çocuklar, hastalar ve yaşlılar da var. Bunun ne önemi var Tom? Nasılsa hepsi ölmeyecek miydi? Evet ama... Sakın bu başarımızı küçümseme Tom. Bu işte hep birlikteydik. En başından beri. Biz büyük bir şey başardık. Değeri insanlık açısından paha biçilmez olan büyük bir şey. Bir karar vermeliydik Tom. Bunu sen de biliyorsun. İnsan türünün geleceği açısından bir karar vermeliydik. Ya eli kolu bağlı öylece bekleyip tüm insanlığın topyekün yok oluşuna kayıtsız kalacaktık, aptallıklarıyla kendi kendilerini yok etmelerine ya da şimdi yaptığımız gibi aramızdaki zayıf halkaları eleyerek insan türünün geri kalanının daha yaşanabilir bir dünyada yaşamasını sağlayacaktık. Tanrı aşkına Tom, yaptığımız şeyin değerini göremiyor musun? Yaptığımız eliminasyonla insan türünün evrimsel sürecine yüz binlerce yıl katkıda bulunduğumuzu görmüyor musun? Yaptıklarımız şimdilik sana merhametsizce ve yanlış gelebilir. Ama sakın unutma Tom, doğanın acıması yoktur. Bizim yaptığımız şey sadece evrimsel süreci biraz hızlandırmak oldu, o kadar.
Amerika ve müttefiki olan bazı Avrupa ülkelerinin gizlice tasarlayıp geliştirdiği beyin kontrol teknolojisinin kullanılması sonucunda iki bin seksen dokuz yılında yaklaşık altı milyar insan hayatını kaybetti. Bu acı olay tarihi kayıtlara gelişmiş uzaylı bir türün saldırısı olarak geçecekti. Resmi kayıtlara göre Amerika ve müttefik güçler aylarca yürüttükleri zorlu mücadeleler sonunda sözde bu uzaylı türe karşı verdikleri savaştan galip ayrılmışlardı. Gerçekse hiç de göründüğü gibi değildi. Gerçekte Amerika başta olmak üzere müttefik oldukları bazı Avrupa devletlerinin yöneticileri bir karar almışlardı. Onlara göre dünyanın ekolojik dengesi bozulmuş, su ve yiyecek kaynakları tükenmeye yüz tutmuş. Küresel ısınma nedeniyle yaşam alanları oldukça daralmış ve dünya nüfusu kontrolsüz bir şekilde oldukça artmıştı. Tüm bu şartlar altında insan türü topyekün bir yok oluşla karşı karşıya kalmıştı. Özellikle Afrika, Orta Doğu ve Doğu Asya ülkeleri gibi gelişmekte olan ülkelerin halkları insan türü açısından yok edilmesi gereken zayıf halkayı oluşturmaktaydı. Yapılması gereken şey dünya nüfusunun yarısından fazlasını oluşturan bu bölgedeki fazlalık olarak görülen popülasyonu yok etmekti. Aksi takdirde tüm insanlık dünya ile birlikte yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktı. Alınan ortak karar sonucunda harekete geçen hükümetler, önce uzaylı türlerin dünyayı istila edeceklerine dair haberler yayarak insanları böylesi bir saldırının gerçekleşeceğine dair inandırmayı hedeflediler. Yapılan propagandalar sonucunda U F O ve uzaylı haberleri insanların bir numaralı gündemine oturmuştu. Bu arada geliştirdikleri beyin kontrol teknolojileriyle ulaşabildikleri insanları diledikleri gibi yönlendirmeyi başarmışlardı. Gelişmiş uydular, yaygın internet ağı, akıllı cihaz uyumlu beyin çipleri ve benzeri teknolojilerle insanların beyinlerine erişimleri oldukça kolaylaşmıştı. iki bin altmışlı yıllara gelindiğinde kafasında beyin çipi olmayan insan sayısı yok denecek kadar azdı. İnsanlar küçük ev aletlerinden tutun da etrafındaki tüm eşyalara varıncaya kadar hemen her şeyi beyinlerine yerleştirilen akıllı çiplerle yönetmeye başlamışlardı. Bu da onları farkına bile varmadan her türlü tehlikeye açık hale getirmişti.
iki bin seksen dokuz yılının Temmuz ayında başlatılan teknolojik tabanlı saldırı sonucunda tıpkı planlandığı gibi dünya nüfusunun yarıdan fazlası yok edildi. Aradan geçen birkaç ay sonunda Amerika Birleşik Devletleri ve müttefik ülkelerin uzaylı saldırılarına karşı büyük bir başarı sağladığına dair haberler yayılmaya başlandı. iki bin yüzlü yıllara gelindiğinde dünya yepyeni bir başlangıca hazırdı. Tarihe insan türünün uzaylılara karşı verdiği ölüm kalım savaşı olarak geçecek olan Büyük Kurtuluş Savaşı'nda yaklaşık olarak yedi milyar insan hayatını kaybetmişti.